Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle barbunya yemeği yapacağız. Malzemelerimiz yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tane büyük boy soğan, iki tane orta boy patates küp küp doğranmış bir şekilde, iki tane orta boy havuç, onları da küp küp doğradım. iki tane sarımsağımız var. Bir e, yemek kaşığı salçamız, bir tane e, domatesimiz ve bir de barbunyamız var. Yapımına başlayalım. Zeytinyağımızı koyduk. Soğanımızı ilave yapıyoruz. Sarımsağımızı da ilave yapıp biraz kavuracağız. Karamelize olan e, soğan ve sarımsaklarımıza bir adet domatesimizi de ilave yapıyoruz. Bir kaşık da domates salçamız vardı. Onu da ilave yapıp hepsini kavuruyoruz. Küp küp doğramış olduğumuz iki adet havucumuz vardı. Onları da ilave yapıyorum. Onları da kavuracağız. Patatesimiz vardı. Onları ilave yapıyorum. Bunları biraz kavuralım. Sonrasında da biraz sıcak su ilave edip pişmeye bırakacağız. Ee, kavrulan havuç ve e, patatesimize de sıcak su ilave yapıyoruz. Biraz da böyle kaynatacağız. Pişimine yakında haşlamış olduğum, e, daha önceden yazdan e, yapmış olduğum barbunyalarımı biraz haşladım ben öncesinde. Kara suyu çıksın diye. Sonra da onu ilave yapacağız. Önce bir patatesimiz ve havucumuz biraz haşlansın. Patates ve havuçlarım oldu. Yazdan dediğim gibi hazırlamış olduğum barbunyalarım. Ee, başta da söyledim arkadaşlar. Ben biraz haşladım. Acı şey kara suyu çıksın diye. Şimdi hepsini birleştiriyorum. Biraz daha sıcak su ilave yapıyorum.
Bir tatlı kaşığı yeteri kadar tuzumu ilave yapıyorum. Bir tatlı kaşığı çok gelebilir. Yaptığınız e, tenceredeki kıvamını siz ayarlarsınız. Bir tatlı kaşığı da şeker ilave yapıyorum arkadaşlar. Zeytinyağlılara ben genelde e, daha önceki yemeklerimde de söylemiştim. E, zeytinyağlı yemeklerime şeker koyuyorum arkadaşlar. Şimdi biraz daha kaynamaya bırakıyoruz. Olduktan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Son hali böyle. Şimdi tabaklıyorum. Yemeğimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.